Sevgili dostlar merhaba. Bir yayında yine birlikteyiz. Ümit ederim iyisinizdir. Bugün Suriye'yi konuşacağız. Suriye çok bilinmeyenli bir denklem gibi. Aralığın başında 8 Aralık'ta Esad rejimi yıkıldı ve o günden bugüne belirsizlikler hala devam ediyor. Çünkü herkesin eli Suriye'nin içinde ve Suriye'nin yeniden ayağa kalkabilecek kendi gücü yok. Dışarının yardımlarına ve engellememelerine ihtiyacı var. Bir de Trump faktörü var. Amerika'da başkan henüz değişmiş değil, koltuğuna oturmuş değil. Bu nedenle belirsizlik bugüne kadar arttı da arttı. Suriye konusunda Türkiye'de en az konuşulan konulardan bir tanesi ise İsrail faktörü. İsrail 8 Aralık'ta Esad rejiminin devrilmesinden hemen sonra elini çabuk tuttu ve sınırlarını Suriye içlerine doğru ilerletti. Önce zaten işgal altında tuttuğu Golan Tepeleri ile Şam arasındaki tampon bölgeyi ele geçirdi. İsrail daha sonra Suriye'nin yüksek noktasına, en yüksek noktasına, Hermon Dağı'nın zirvesine yöneldi. Kritik ne kadar tepe varsa, ne kadar kilit nokta varsa bunların hepsini İsrail ele geçirdi, çitleri ileri taşıdı, zırhlı araçlarını getirdi, buldozerlerini getirdi. İsrail bu işgallerin geçici olduğunu iddia etse de hazırlıklara baktığımızda işgalin hiç de geçici olmadığı anlaşılıyor. İsrail 1967 yılında ele geçirdiği Golan Tepelerinin işgali için de geçici demişti. Ama görüyorsunuz aradan onlarca yıl geçti. Orası daha bir İsrail toprağı haline getirildi. Ve en son İsrail Golan Tepelerindeki yerleşim miktarını da arttırdı. İsrail askerleri Suriye sınır köylerine baskınlar düzenledi, düzenlemeye devam ediyorlar. Suriye kasabaları arasında barikatlar kurdular, gözlem noktaları kurdular. Şimdi eski Suriye askerlerinin karakollarını da ele geçirdiler. Bu karakollardan Suriye köylerini yakından gözetliyorlar. Diğer taraftan İsrail Suriye'nin dört bir yanında biliyorsunuz hava saldırıları düzenledi. 1000'in üzerinde havadan bombardıman yaptı. Bu bombardımanlarda bazen tonlarca büyüklükte bombalar kullanıldı. Bu yolla İsrail ordusu rejim ordusundan kalan askeri altyapıyı ve imkanları imha etmiş oldu. Şam'da kurulan yeni yönetim İsrail'i alttan almaya devam ediyor. Çünkü İsrail'le kavga eder ise bunun Amerika'yla ve Batı'yla kavga etmek anlamına gelebileceğinden endişe ediyorlar. Meşruiyetlerini koruyabilmek için İsrail'in saldırılarını, bombalamalarını, işgallerini görmezden geliyorlar.
Alttan alıyorlar. Hatta yeni Şam valisi İsrail'in Suriye'yi bombalamakta haklı olduğunu bile söyledi ve kendilerinin İsrail'e karşı olmadıklarını açıkladı. Ancak İsrail durmaya niyetli görünmüyor. Suriye'de işgalini sürdüren İsrail ordusu başkent Şam'ın 20 kilometre yakınına kadar sokuldu. İsrail ordusu başkent Şam'daki Meze askeri havalimanına yaklaşık 20 kilometre mesafede bulunan Beddua bölgesine kadar ilerledi. Bu bölge Hermon dağlarının da kuzeydoğusunda yer alıyor. İsrail Şam'ın güneyinde de işgali genişletiyor. Yaklaşık 30 askerden oluşan bir ekip 3 buldozer ve 3 de tank eşliğinde Kuneytra vilayeti kırsalındaki El Malika ve El Rafid beldelerinin batısındaki Deriyat bölgesine de girdi. Deriyat bölgesinde de şimdi İsrail askerleri var. İsrail sınırından Deriyat bölgesine doğru kazı çalışmaları yapan ve toprak yol açan ordu güçleri bölgedeki tarım arazilerini buldozerlerle tahrip ederek kullanılamayacak hale getirdiler. Yöre halkı Kuneytra'nın İsrail işgali altında olduğunu iddia ediyor. Bölgede bulunan halk zaman zaman işgale tepki gösteriyorlar. İşte tarlalarındaki tahribat veya boru hatlarındaki elektrik tellerindeki kopmalar vesaire de bu protestolara önemli bir neden oluyor. Fakat tepkiler yetersiz. Köylerde yapılan birkaç tepkiye de İsrail çok sert yanıt verdi. Şam yönetimi sessiz kaldıkça İsrail'in genişlemeye devam edeceği muhakkak gibi duruyor. Bölgedeki gözlemcilere göre İsrail Hermon yani Şeyh Dağı dediğimiz dağda ve Telol El Hamer'de tahkim noktalar kurmuş durumda. Askeri barakalar oluşturmuş durumda. Belli ki üsler kuruyorlar. İsrail geçen haftada Kuneytra vilayetinde El Aşa, El Hiran, Ebu Gara ve Mazrat El Hiran beldelerindeki sivil yerleşim alanlarına zarar vermişti. İsrail'e ait tanklar 4 beldede tarım arazilerinde, elektrik direklerinde ve yollarda hasara yol açmıştı. Yol kenarlarındaki ağaçları da deviriyor İsrail tankları. İsrail ordusu ayrıca güneydeki Dera kentine bağlı Yermuk havzasında yer alan Cemle ve Araba köylerini de işgal etti. Şu anda binlerce Suriyeli en azından kısmen İsrail güçleri tarafından kontrol edilen bölgelerde yaşamak zorunda. Ve bu da birçok kişiyi işgalin ne kadar süreceği ve kapsamı konusunda endişelendiriyor, korkutuyor. Bağımsız bir gözlemci olan Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre İsrail birlikleri baskınlara karşı en az 2 protesto sırasında Suriyelileri gözaltına aldı.
Ve kalabalığa ateş açıldı. Sveysa'da protesto yapan kalabalığa ateş açıldı ve orada bazı siviller yaralandılar. İsrail ordusu ayrıca sınır bölgelerinde baskınlar düzenliyor ve evlerdeki tüfek ve benzeri tüm ateşli silahları topluyorlar. İsrail'in bu baskınlarda bir kamyon dolusu tüfek topladığı söyleniyor. İsrail'in kendisi ise tüfekler dışında köylerde Suriye ordusundan kalma tanksavar füzeleri ve patlayıcı cihazlar da dahil olmak üzere çeşitli silahları ele geçirdiklerini ve bunları imha ettiklerini açıkladı. İsrail işgali genişletirken köylerden bir direniş olmasını engellemek için önlem alıyor. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi Başkanı Rami Abdurrahman, Batı basınına verdiği demeçte İsrail ordusunun sınır bölgesinde Batı Şeria'ya benzer bir şekilde istediği yerlere girip çıkabildiğini ve istediği kişiyi tutuklayabildiğini, hiç kimsenin bu duruma ses çıkarmadığını açıkladı. Başka bir deyişle İsrail, Şam'ın batısını ve güneyini Filistinleştirmeye başladı. Yeni bir Batı Şeria, yeni bir Gazze karşımızda doğuyor ve maalesef çok fazla insanın bunu fark etmediğini görüyoruz veyahut da fark ediyorlar, bir şey yapamıyorlar, sessiz kalıyorlar, fark ediyorlar, bir şey yapmak istemiyorlar. Bunu bilemiyoruz. Son gelen haberlere göre İsrail'e ait buldozerler yolları ve tarım alanlarını kasten tahrip ediyor. Amaç İsrail üslerine ve gözlem noktalarına yakın yerlerde ulaşım ve yerleşim olmaması. Bu amaçla bazı yollar kullanılamaz hale getirildi ancak bu tahribat sadece yollarla ve tarlalarla sınırlı kalmıyor. Elektrik ve su şebekeleri de tahrip oluyor. Sınırda bazı köylerin susuz kaldığı bildiriliyor. Yine kimi köylerde giriş çıkışlar sınırlandırıldı. Köylere belli saatlerde girilip çıkılabiliyor. Aksi takdirde İsrail askerleri ateş açacaklarını söylüyorlar. İsrail tarafından gelen işaretler işgalin genişleyeceğini ve derinleşeceğini bizlere söylüyor. İsrail bölgeye inşaat malzemeleri, jeneratörler, iş makineleri ve silah, mühimmat taşıyor. İsrail Dışişleri Bakanı Saar, İsrail Suriye'deki durumu yakından izliyor ve kendi güvenliğini tehlikeye atmayacak. Hiçbir cephede yeni bir, başka bir 7 Ekim'e izin vermeyeceğiz demişti. Bunun anlamı Suriye'de en ufak bir direnişe misliyle karşılık verileceği. İsrail'in Suriye işgaline karşı Mısır, Türkiye ve birkaç Arap ülkesiyle Fransa'nın da tepkileri olmuştu. Ancak bu tepkiler yetersiz ve İsrail'i durdurmaktan çok uzak. Mısır devleti ise İsrail'i Suriye'nin mevcut istikrarsızlığını Kendi toprak kontrolünü genişletmek ve sahada yeni bir gerçeklik dayatmak için kullanmakla suçluyor. Yani İsrail sahada alanını genişletiyor ve bunu herkese kabul ettirmeye çalışıyor diyor Mısır. Diyor ama bunun karşısında Mısır'ın da yapabildiği bir şey yok. İsrail yetkilileri sınır boyunca yeni düzenlemeler yapıldıktan sonra geri çekileceklerini iddia etmişlerdi. İsrail ülkede kaos ve belirsizlik sürdükçe Suriye'de kalmaya devam edeceğini de söylüyor bunun yanında. Bu durumda Suriye'de kaos devam ettiği sürece İsrail orada kalacak. İsrail orada kalmayı istiyorsa da kaosa katkıda bulunacak. İsrail Dışişleri Bakanı Şam'daki yönetimi çete olarak değerlendiriyor ve Suriye'de şu anda çeteler savaşı olduğunu, bir belirsizlik olduğunu, meşru ve istikrarlı bir hükümetin söz konusu olmadığını açıklamıştı. Şimdi manzaraya baktığımız zaman İsrail'in Suriye'den çıkmak istemediğini, istemeyeceğini rahatlıkla söyleyebiliriz. İsrail ele geçirdiği bu bölgelerden çıkmayacak, bu bölgeleri yani işgali daha da genişletecek. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Bunun iki basit ve güçlü nedeni var. Birincisi su, ikincisi güvenlik. İsrail için Golan ve Hermon Dağı hayat kaynağı anlamına geliyor. Bu Hermon Dağı'nın bir diğer ismi Karlı Dağ, Şeyh Dağı. Hermon Dağı çok geniş bir arazide en büyük su kaynağı anlamına geliyor. Bu dağın üzerinde çok fazla miktarda kar var ve çok bol miktarda yağış alan bir yer bu bölge. İşte o karların erimesi ve bol yağış sayesinde nereler sulanıyor? Suriye sulanıyor. Şam, işte su ihtiyacını Şam ve çevresi oralardan alıyor. Pek çok köy doğrudan su alıyor bu dağlardan. Suriye suyunu buradan alıyor. Lübnan, Ürdün, Filistin, İsrail. Tam 5 bölgenin en önemli su kaynağı bu Hermon Dağı'dır. Çevresindeki ırmakları, gölleri bu dağ besliyor. Şimdi böylesine kıymetli bir yeri İsrail'in bırakması herhalde söz konusu olmayacaktır. İsrail'in bu dağı elinde tutması petrol yatakları bulmasından bile önemlidir, kıymetlidir. Yani İsrail'e deseler ki petrol mü, gaz mı, su mu? Elbette birinci sırada suyu ister. Çünkü bu bölgede yaşamanın olmazsa olmazı sudur. Diğer zenginlikler arkadan gelir. Bu nedenle İsrail Hermon Dağı'nı bırakmaz diyoruz. Golan Tepelerini zaten bırakmaz ve Hermon Dağı'ndaki işgalini İsrail kuzeye doğru genişletecektir. Nereye doğru? Suriye ile Lübnan sınır hattı boyunca bütün o sınır hattını ele geçirmeyi arzu eder İsrail. Eğer buraları elinde tutabilirse Olabildiğince dağ üzerinden, Lübnan Suriye sınırı üzerinden kuzeye doğru İsrail gitmek isteyecektir ve bunun en önemli nedeni sudur. Sonra ne geliyor? Sonra güvenlik geliyor. Golan Tepeleri ve Hermon Dağı Lübnan'a da Suriye'ye de tepeden bakıyor. Ne dedik? Burası bölgenin zirve noktası, en yüksek noktası. Buraya oturursanız herkesi görürsünüz. Dostu da görürsünüz, düşmanı da görürsünüz. Ama hasımlarınız sizi göremez. Burası bu kadar kritik, bu kadar stratejik bir yer. Şam'ın başında sürekli sallanan bir kılıç gibi bu Hermon Dağı'nın üzerindeki İsrail güçleri. İsrail bu dağlarda var oldukça Suriye'de bağımsız ve güvende bir devlet kurabilmek mümkün gözükmüyor. Başından beri bunu söylüyorum. Yani İsrail sınırı aştı, Şam'a yaklaştı, daha da yaklaşıyor. Ama diğer taraftan insanlar Şam'da bir devlet kurmaktan, hükümet kurmaktan bahsediyorlar. İsrail'in bu kadar boğarcasına kuşattığı bir yerde bir devlet nasıl kurulabilir? Stratejik olarak benim görebildiğim kadarıyla İsrail kuzeye doğru demiştim değil mi? Lübnan sınırı boyunca kuzeye doğru olan hattı ya tamamen eline geçirmek isteyecektir, kontrol etmek isteyecektir. Gerekirse sadece zirve ve iki yamacın küçük bir kısmı olsun, fark etmez. Bu bölgeyi ele geçirmek isteyecektir. İkinci olarak da İsrail Şam'ın hemen güneyinden, Suriye'nin güneyinden doğuya doğru olan hat boyunca öncelikle Ürdün Suriye sınırının tamamını ele geçirmek ister. Daha sonra da Irak sınırı boyunca kuzeye doğru olan hatta ilerlemek isteyecektir. Bu konuda kendisine Dürzilerin de katkısının olmasını İsrail ümit ediyor. Eğer bunu da yapabilirlerse İsrail stratejik olarak ne kazanacak? Bir kere ilkinde Lübnan'la Suriye hattı kesilecek. Bu da İsrail için çok önemli bir stratejik kazanımdır. Bugüne kadarki tüm savaşlarda Lübnan ile Suriye'nin dayanışması, işte buradan silah kaçakçılığı ve diğer mühimmat vesaire kaçakçılığı yapıldı. İsrail bu hattı tutacak. İkincisi, eğer Suriye ile Ürdün'ün bağı kesilir ise Suriye'nin bir Arap devletiyle daha komşuluk ilişkisi bitecek. Oraya da İsrail gelmiş olacak. Suriye batıya dönecek İsrail, güneye dönecek İsrail, her yerde İsrail'i görecek. Ve yine İsrail askerleri Irak sınırı boyunca kuzeye doğru ne kadar gidebilirlerse gitmeye çalışacaklar. Burada ümit edilen kuzeydeki, işte Suriye'nin kuzeyindeki PYD unsurları ve Irak'ta Barzani, Talabani gibi temelde Kürt gruplarla bir temasın kurulması, fiziki bir bağlantının kurulması, işbirliği zemininin oluşturulması. Ama esas maksat nedir? Şam'ın olduğu bu bölgeyi elinde tutmak. Son olarak bitirmeden önce İsrail için bu bölgenin kutsal bir yönü de var. Onu da söyleyelim. Dini, ilahi bir yönü de var. Hermon Dağı Tevrat'ta da İncil'de de eski İsrail'in son sınırları, kuzey sınırları olarak geçiyor. Yani Tevrat'ta İsrail'in kuzey hudutları olarak Hermon Dağı ve çevresi gösteriliyor ve eski ahitte de yeni ahitte de bu bölge kutsal sayılıyor. Pek çok peygamber ve din büyüğü bu dağlarda inzivaya çekilmiş, ibadet etmişler. Hazreti Davut'un bu dağ ile ilgili övücü sözleri olduğu söyleniyor. Bu ifadeler hem Tevrat'ta geçiyor hem de İncil'de geçiyor. Hermon Dağı İncil'de yaban hayatıyla ilgili olarak da anlatılmış. Hazreti Süleyman öyküleri anlatılırken bazı Hristiyan din bilginleri de Hermon Dağı'nı Hazreti İsa'nın dönüşüm geçirdiği ve Mesih kimliğinin görünür hale geldiği mekan olarak görüyor. Yani Hristiyanlar da Yahudiler de Hermon Dağı'nı kutsal bir yer olarak görüyorlar. Tabii ki bunun siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler açısından bir önemi var. Bu kadar çok insanın kutsal gördüğü bir yer ayrı bir değer kazanıyor. Başta söylediğimizi sonda tekrar edelim. İsrail işgali Suriye'de genişletiyor ve bu işgalin nerede duracağını hiç kimse kestiremiyor. Şu ana kadar İsrail'in ele geçirdiği yerler küçük, ufak bir coğrafya olarak değerlendirilebilir ama bu coğrafya kilometre kareyle, metrekare ile ölçülecek bir yer değil. Santim santim ölçseniz İsrail için bu kadar çok önemi var. İkinci olarak da Şam'ın etrafını, tepeleri, dağları, ovaları, bayırları, her yeri İsrail gibi bir devlet işgal ederken Şam'da devlet kurmak, hükümet kurmaya çalışmak kanaatim odur ki beyhude bir çabadır. Ümit ederim ki ben yanılırım, İsrail'in işgali geçici olur ve Suriye tez zamanda istikrar bulur. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında tekrar görüşebilmeyi ümit ediyorum. Kendinize iyi bakın.